Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çıtır ASMR topları yapacağız. İlk olarak malzemelerimizi tanıtmakla başlayalım. Bunu 3 malzemeyle yapacağız ama ben masam kirlenmesin diye bir malzeme daha kullandım. Bu yüzden 4 malzeme diye sayıyorum. Oyun hamuru, bu şekilde oyun hamurları doğru. Kürdanlar ve oje. Yani şimdi kullanacağımız malzemeler bunlar ama ben temizlik için de bunu şey yaptım. Bunu koydum. Tamam, şimdi başlayabiliriz. İlk olarak hamurumuzu elimizde yuvarlıyoruz. Bu arada bir tane de hemen bir kürdan açayım. Bunu da koyayım. Elimizde güzelce yuvarlayalım. Şöyle yakınlaşayım. Elimize yuvarlayalım oyun hamurumuzu. Evet, oyun hamurumuzu yuvarladık. Tüm oyun hamurlarımızı açıp yuvarlayalım arkadaşlar. Hepsini. Maket bıçağımı hatırlayanlar vardır. Eğer videosunu izlediyseniz siz de hatırlarsınız. Tamam. Şöyle hamur olmasın. Evet. Bunu da yuvarlayalım. Evet arkadaşlar, ben tüm oyun hamurlarımı yuvarladım. Şimdi bunu çubuğa geçireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini yapacağız. Bu şekilde yapın hepsini. Evet arkadaşlar, ben tüm oyun hamurlarımı kürdana geçirdim. Bu şekilde oldu. Şimdi bunları oje süreceğiz. Hadi başlayalım. Evet. Ben de çok kullanmadığım bir ojeyi seçtim. Boşa gitmesin diye. Gerçi boşa gitmeyecek. Bununla oyun oynayacağım ama yine de çok kullanmadığım bir rengi kullanmak istedim. Ben bunu ojeleyip geleyim. Evet arkadaşlar, ben ikisini sürdüm. Sadece bunlar kaldı. Ancak onları şu an gösteremiyorum. Çünkü kağıda koydum arkadaşlar. Ya yapıştılar, onları bir daha çekip almak istemiyorum. O yüzden hemen bunları da sürüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben şu an hepsini oje sürmeyi başardım. Ama mavi beni gerçekten çok zorladı. Maviyi pembeyle hiçbir şekilde kapatamıyorsunuz arkadaşlar. Ya diğerleri bir sürüşümde kapandı ama maviyi çok zor kapattım. Hatta şu an böyle göstermek istiyorum. Yani mavi gerçekten çok zorladı. Bu arada arkadaşlar, siz kağıdı da malzemeden sayın. Çünkü kağıt olmazsa olmaz gerçekten. Kağıdı da malzemede ekleyelim. 4 malzemeli olsun. O zaman arkadaşlar, bir gün sonra görüşürüz. Ben çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hoşçakalın. 24 saat sonraki part 2'yi bekleyin arkadaşlar.